Kastamonu Milletvekili Fatma Serap Ekmekci'ye aittir. Buyurun Sayın Ekmekci. Süreniz beş dakika.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın iki bin yirmi dört yılı bütçesi üzerine grubum adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Dili, dini, milliyeti ne olursa olsun ülkemizin tüm yerleşimlerinde tek bir bebek dahi yatağa aç girmesin, süte doysun, sıcak beşiğinde güle oynaya büyüsün diye kadınlar sosyal hayatın her alanında erkeklerle eşit şartlarda rekabet edebilsinler, emek verdiklerinde amaçladıkları her hedefe liyakatle ulaşabilsinler diye, yaşlılarımız gördükleri vefa, saygı ve şükran ile günlerini mutluluk içinde tamamlayabilsinler diye, doğumdan vefata yurttaşlarımız yüce devletimizin şefkat ve vicdanını doyasıya hissetsin diye, toplum yapımızın bel kemiğini oluşturan, kadim kültürümüzün ayakta tutan, yedi düvele karşı en büyük kozumuz olan aile kurumumuz ezelden geldiği gibi bugün ve ebede kadar dimdik kalabilsin diye, tüm milletleri kıskandıran, dayanışma ve paylaşmanın en halis örneklerinin sürekli yaşandığı, kimsenin ne aç ne de uykusuz kaldığı, evlerinde, sokaklarında, şehirlerinde refah, huzur ve mutluluğun daim olduğu toplum için, engelsiz bir Türkiye için, dezavantajlı kesimler kavramını sözlükten çıkarmak için, güçlü aile, güçlü toplum, güçlü Türkiye anlayışıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız durduraksız çalışıyor. Sözde değil, kadın haklarının hukuki alanda güçlendirilmesini olmazsa olmaz gördük. Anayasa, Türk Medeni Kanunu, İş Kanunu, Türk Ceza Kanunu, Belediyeler Kanunu, Gelir Vergisi Kanunlarında devrim niteliğindeki düzenlemeler ile yasaları kadınlar lehine dönüştürdük. Kadına yönelik şiddetle mücadele en hassas noktamız. Kadına yönelik şiddetle mücadele dördüncü Ulusal Eylem Planı kapsamında seksen bir ilde iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş dönemini kapsayan kadına yönelik şiddetle mücadele il eylem planlarını uyguluyoruz. Ve kadınların ekonomik alanda güçlendirilmesi olmazsa olmazımız. Kadınlarımızın üretkenliklerini artırmak amacıyla kadın kooperatiflerini güçlendirme faaliyetleri kapsamında seksen bir ilde sekiz yüz doksan dört çalıştay düzenledik. dört yüz otuz dört kadın kooperatifi ziyaretleriyle yaklaşık kırk beş bin kişiye ulaştık. bin sekiz yeni kadın kooperatifi kurulmasına da destek sağladık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, bu ülkenin başbakanı olarak açıkça ifade ediyorum ki Dicle'nin kenarındaki kurdun kaptığı bir koyun bile benim mesuliyetim altındadır derken, asırlar öncesine uzanan kadim kültürümüzün günümüzdeki iz düşümünü işaret ediyordu. Bu kadar hassas, bu kadar kapsamlı ve bu kadar vicdanlı.
Türkiye Cumhuriyeti, Anadolu irfanının aydınlattığı cennet coğrafyamızda değil bir vatandaşımız, börtü böceğin bile haklarını korumanın, dara düşenin derdine derman, yarasına merhem olmanın gayretini güder ve güdecektir. Türkiye yüzyılı, sosyal devlet anlayışımızın kökünün daha da sulandığı, gövdesinin boy attığı ve dallarının daha da meyveye durduğu bir dönem olacak inşallah. Kıymetli milletvekilleri, ben çok partili dönemde Kastamonu'nun ilk kadın milletvekili olarak seçildim ve Gazi Meclisimiz çatısı altında aziz milletimizin hizmet etmenin şanlı onuruna sahip oldum. Şehit Şerife Bacı'nın şahsında simgeleşen Kastamonu kadınları, üretimde ve sosyal hayatın her alanında, tarih boyu sarsılmaz bir inançla yürüdükleri yolda siyaset cephesinde de önemli bir başarıya imza attılar. Şu an Kastamonu'da her kadın azmettiği ve emek verdiği takdirde toplumsal işleyişin her mekanizmasında istediği hedefe ulaşacağından zerre şüphe duymuyor. Çünkü kadınlara güven veren, kadınları yanıltmayan, yeri geldiğinde kadınların önlerindeki engelleri bir bir süpüren, kadınlara omuz veren, moral veren, ne sırt ne de yüz çeviren bir bakanlığımız, hükümetimiz ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan var. Çok şükür onur ve gurur duyuyoruz Türkiye Cumhuriyetimizle. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın iki bin yirmi dört yılı bütçesi milletimize ve devletimize hayırlı olsun diyorum. Ayrıca bende benimle ilgili bir şey bırakmadı sözleriyle tarif ettiği ilahi aşk ile eserler kaleme alan ve vefat gününü en büyük sevgili olarak bildiği Allah'a kavuşma anı şeb-i aruz olarak kabul eden Mevlana Celaleddin Rumi'nin yedi yüz ellinci Vuslat döneminde rahmetle yad ediyorum. Ayrıca az önce e, burada Hatip dedi ki Can Atalay hakkında bir yargı kararı bulunan Can Atalay olayı ile beraber inançları nedeniyle mecliste yemin edemeyen başörtülü kadın milletvekillerimizin olayını bağdaştırmaya çalıştı. İkisinin hiçbir...
Tamamlayın Sayın Milletvekili.
Sayın Başkanım, tamam. Ben anladığımı söylüyorum, siz de daha sonra tamamlarsınız Sayın Başkanım. Yani artık e, kadınların mağduriyetini e, farklı alanlara çekerek, ilgisiz alanlara çekerek bu konuyu deşmekten ve bunun üzerine örtmekten lütfen artık ellerinizi çekin diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum.